Kalbi düşmanlıklarla meşgul olan kişi faydalı işler yapamaz. Çünkü kalp iki zıt meşguliyeti bir arada bulunduracak kadar geniş değildir. Bütün büyük işler küçük başlangıçlarla olur. Yanlışı gören ve önlemek için elini uzatmayan, yanlışı yapan kadar suçludur. Temiz kalpli insanlar hiçbir zaman rahat bir hayat yaşayamazlar. Çünkü kendilerini başkalarının mutluluğu için feda ederler. Bazen susmak, kabullenmek değil, incinmemek ve incitmemek için bir sessiz kalma sanatıdır. Güzel kalbi olan insanları sevin. Onlar sizin kalbinizi de güzelleştirir. Her şey zamanla telafi edilir de, geçip giden zaman hiçbir şeyle telafi edilemez. Açıklamalarla vaktini harcama. İnsanlar sadece duymak istediklerini duyar. Değerinizi bilmeyen insanlar için boşa mücadele etmeyin. Onları layık oldukları insanlara bırakın ve sakın arkanıza bakmayın. Verilen hiçbir nasihat, yenilen bir kazık kadar öğüt verici değildir. İnsan hatalarını kabul edebildiği ölçüde büyük, hatalarından ders çıkarabildiği kadar akıllı ve bu hataları düzeltebildiği ölçüde güçlüdür.